Arkadaşlar merhaba. Tilda 2021 tanıtım videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Excel'de oluşturduğunuz stoklarınızı Tilda 2021 programına nasıl aktarırsınız, onun tanıtımını yapacağız. Veya çalıştığınız firmalardan ürünlerin Excel olarak listesini aldığınız zaman bunları Tilda 2021 stoklar bölümüne nasıl aktarırsınız kolaycana, ondan size bahsedeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Tilda 2021 programındayız. Stoklara baktığımızda bomboş, herhangi bir stok yok. Şu anda sıfır bir program. Cariye baktığımızda herhangi bir cari de yok arkadaşlar. Şimdi kısa yoldan Excel'deki ürünleri Tilda 2021 programına nasıl aktarılacağını, Excel dosyasının nasıl düzenleneceğini vesaire bilgileri sizlerle birlikte izleyelim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını görelim arkadaşlar. Hemen şöyle şu klasöre bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane Excel dosyası var. Bunu karşı firmadan gelmiş olduğunu düşünün. Size ürünleri vermiş Excel olarak. Stok, model kodunu filan, fiyatlarını, satış fiyatlarını vermiş. Sizin de bu Excel'deki ürünleri Tilda 2021 programına aktarmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tek tek aktarmak zor olabilir. Bir kere de bütün ürünleri tek seferde aktarabilirsiniz. Bu illaki firmadan olması gerekmiyor. Sizin Excel'e yüklediğiniz stoklarınız var ise onları da direkt aktarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun yapılışını sizlere göstereceğim. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Yeni bir Excel dosyası açalım. Şöyle karşımıza geldi gördüğünüz gibi. Şunu küçültelim. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar ürünlerin olduğu Excel dosyasına geldik. Şöyle bir bakalım kaç tane ürün var burada. Gördüğünüz gibi 998 adet ürün var arkadaşlar burada. Direkt şuradan tutalım. Bütün ürünleri en yukarı kadar alalım arkadaşlar. Ondan sonra seçtikten sonra bunu kopyala diyelim. Az önce açtığımız yeni Excel dosyasına gelelim ve şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ürünler otomatik olarak buraya geldi. Şimdi burada düzenlemesini yapalım arkadaşlar bu ürünlerin.
Veya fiyatların. Şu ekranı da büyütelim. Nasıl olsa ürünleri buraya aktardık. Bütün çalışmayı şu anda burada yapacağız arkadaşlar. Bunu büyüttük. Gördüğünüz gibi üründe ne var? Stok kodları, model kodu gibi bazı kodlar var ve ürün ismi mevcut, ürün fiyatı mevcut arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya da bir tane grup ekleyelim. Hani aktaracağımız ürünlerin grubu da belli olsun. Şöyle bir tane sütun açalım. Bu da gruplar diyerek yapalım arkadaşlar bunu. Buraya da grubunu ekleyelim. Mesela neymiş bu? Aks grubuymuş. Şuraya yazalım mesela. Aks. Şöyle aşağı kadar çekelim bunu. Şu gruba kadar. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin hepsi Aks grubuna ait olduğu için bu Aks grubuna ismini verdik arkadaşlar. Hemen şu alttaki gruba bakalım. Bu alttakiler de Aks grubuymuş. Grubuna ait parçalarmış. Mesela. Bunu da aşağı kadar çekelim. Çekemedik herhalde. Bir daha deneyelim. Şöyle. Şuraya kadar çektik. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çekiyoruz. Bunu da çektik. Şurası da aks grubuymuş. Şu başlıkları kaldıralım. Şuradan sildik. Burası da aks grubu. Aşağısı da aks grubuymuş arkadaşlar. Bunu da siliyoruz. Şöyle aşağı kadar bunu da çekiyoruz. Şuraya kadar. Şu boşlukları silelim. Mesela burası şimdi mil grubu diyelim arkadaşlar. Bu ürünlerde mil grubuna ait ürünler olsun. Bu oto yedek parçalarından oluşan bir ürün listesi olduğu için o şekilde gruplar mevcut. Şu grubu boşlukları silelim. Hemen şuraya da bu gruba ait olan mil grubunu böyle aşağı kadar çekelim. Arkadaşlar şu başlıkları silin. Arada herhangi bir boşluk kalmasın. Direkt ürünler olsun ve kodları olsun. Arka arkaya hepsi gelsin. Yani buradaki amacımız tek sayfada ürünleri toplamak arkadaşlar. Alt alta hepsini dizmek. Bu başlığı da silelim. Burası da mil grubuymuş arkadaşlar. Bunu da sildik. Tekrar bunu aşağı kadar çekiyoruz. Ondan sonra burası da mil grubuymuş. Şu başlıkları da silelim. Bunu da sildik. Bunu tekrar aşağı kadar çekiyoruz. Şu başlıkları da silelim.
Bu da geldi. Burası da mil grubu. Şu başlığı da silelim. Aşağı kadar şunu da çekelim arkadaşlar. Bu da tamam. Bu neymiş? Prostat mili ve başlıklar grubu. O zaman buraya ne grubu diye geçelim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Prostat grubuna ait ürünler olsun bu da. Mesela bu başlığı da silelim. Hemen şöyle altındaki ürünleri prostat grubuna dahil edelim. Bu neymiş? Motor başı kuyruk mili grubu. Buraya da kuyruk mili diyelim. Kuyruk mili grubu olsun. Şunu da silelim başlığı. Şunu da aşağı kadar çekelim. Arkadaşlar bu şekilde aşağıya kadar, yani şuraya kadar düzenleme grupları ekleyelim. Grup eklemek isterseniz şayet ürünlerinize. Şimdi ben videoyu burada durduracağım. Ben şu grup işlemlerini bitireyim. Ondan sonra devam ettireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar grup düzenleme işlemini hallettik. Gördüğünüz gibi aşağıya kadar bütün grupları, kasnaklar grubu vesaire, yatak grubu gibi birçok grup çeşidini hallettik arkadaşlar. Aşağıya kadar hepsini tamamladık. Bütün ürünlerimize bir grup aktardık arkadaşlar. Şu anda 912 kalem ürünümüz mevcut bu Excel listesinde. Şimdi diğer Excel listesine tekrar dönelim. Bu listeyi almıştık hatırlarsanız. Şimdi baktığınızda altta 7 sayfa mevcut. Arkadaşlar bazı firmalar 3 sayfa, 4 sayfa Excel listesi gönderebiliyor. Siz bunların 7 sayfasını da ekleyeceksiniz. Aynı işlemi yapmanız gerekiyor. Mesela şu sayfaya geçelim. Burada kaç tane ürün var? Ona da bakalım. Mesela 334 tane ürün var. Hemen bunu da buradan alıyoruz. İkinci sayfayı. Yukarı kadar çıkıyoruz. Diyoruz şurayı seçiyoruz arkadaşlar ve kopyala diyoruz. Tekrar bizim düzenlediğimiz listeye geliyoruz. Ve şuraya yapıştır diyoruz arkadaşlar. Şu anda yapıştırdık. Gördüğünüz gibi diğer ürünleri de getirdik arkadaşlar. Bu hangi grupmuş? Şanzıman grubu. Şanzıman. Buradan da grupları düzenlemeye devam edelim gene. Şunu başlıkları sildik. Bunu tekrar aşağı kadar çekiyoruz. Ondan sonra bu ne grubuymuş? Bu da gene şanzıman grubuymuş. Bunu da siliyoruz. Yine aşağıya kadar çekiyoruz arkadaşlar bunu.
Burası da mil grubuymuş arkadaşlar. Şuraya mil yazalım. Şu başlıkları ve şu boşluğu silelim. Sildik. Bunu da aşağıya doğru çekiyoruz. Fazla çekmeyelim. Yavaş yavaş sırayla gidelim. Bakalım şöyle koyalım. Yok, satır başlığı atlamışız. Hemen şöyle şunu çekelim şu başlığa kadar. Burası da mil grubu. Şu başlığı da silelim. Bunu da sildik arkadaşlar. Grupları düzenlemeye devam ediyoruz. Bu grup neymiş? Dişli grubuymuş. Bunu sildik şu başlığı. Şuraya yazalım. Dişli grubu. Bunu da aşağıya kadar çekelim. Burası da dişli grubuymuş. Bunu da siliyoruz. Bunu da aşağıya kadar çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu da silelim. Burası da disk grubuymuş. Şuraya da disk yazalım. Şunu da silelim. Ve devam edelim arkadaşlar grupları ayırmaya. Burası da disk grubu. Bunu da sildik. Bunu da aşağıya kadar çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu işlemi bitireyim. Videoyu durduracağım. Tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar grup işlemini hallettik. Baştan sona aşağıya kadar grup tanımlaması yaptık. Bütün ürünlerimize. Şimdi gelelim başka işlemlere. Mesela burada ne diyor? Ürün numarası, orijinal ürün numarası gibi, bir de ürün modeli gibi şeyler yazmakta. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Farz edelim ki bu ürün numaraları olsun. Stok kodları. Şunu da barkod numarası olarak alalım. Bunlar da barkod numaraları olsun. Ancak bizim Tilda 2021 programında model sütunu, model bölümü olunmadığı için bu model bölümündeki TX36, 80'e 80, TC5080 gibi modelleri, ürün modellerini ne yapacağız? Şuradaki ürün modelini alacağız ve ismin yanına koyacağız arkadaşlar. Ancak öyle ürün modelini koyabiliriz. Çünkü model bölümü Tilda 2021'de bulunmamakta. Ha, bu otomotiv parçalarında, otomotiv sektöründe bu modeller genellikle var. Çok kodlar, çok model sayısı, model çeşidi gibi bölümler bulunmakta. Normalde model her üründe olmayabilir. Bilginiz olsun. Bunu da size göstermiş olacağım tekrar. Şimdi şu modeli ne yapacağız? 1530 1545 modeli imiş. Büyük aks başlığının. Bu modeli şu ismin yanına alacağız arkadaşlar. Yani ürün ismi burada görünecek. Modeli de hemen yanında yazacak arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Şurada bir tane sütun ekleyelim arkadaşlar.
Yok, burada eklemeyelim. Şunu sonuna ekleyelim. Şu sütunu silelim. Şuraya ekleyelim bir tane sütun. Ekle diyelim. Gördüğünüz gibi sütun eklendi. Şimdi işleme başlayalım arkadaşlar. Ürün isminin yanına şu modeli de alma işlemi için kodlarımızı yazmaya başlayalım. Eşittir, birleştir, parantez açıyoruz ve metin 1'i seçiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Çift tırnak, bir tane boşluk bırakıyoruz. Tek çift tırnak daha, tekrar noktalı virgül ve yanına gelmesini istediğimiz koda, modele tıklıyoruz arkadaşlar. Parantezi kapatıyoruz ve Enter'a basıyoruz arkadaşlar. İşlem tamamlanmış oluyor. Hemen bakalım. Yanına model gelmiş mi? Gördüğünüz gibi şuradaki 1530, 1545 modeli ürün isminin yanına gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle alta çekelim. Gördüğünüz gibi 8040 bunun ön teker büyük ürününün yanına modeli geldi. Şöyle aşağı doğru çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün buradaki modeller ürün isimlerinin yanına geldi arkadaşlar. Bunu aşağı kadar devam edelim. CS 640, CS 640 gördüğünüz gibi modeller yanına geldi arkadaşlar. Şuna bakalım. CX 740 yanına gelecek mi? Gördüğünüz gibi ön teker aksı ön 53 santim sol ve yanına da modeli geldi arkadaşlar. Bu işlemi aşağı kadar çekiyoruz arkadaşlar. Ürün bitene kadar. Çekiyoruz, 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 çekiyoruz. Komple devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bitiyor şu anda. Şuraya kadar ürün isimlerinin yanına şuradaki model numaraları hepsi geldi arkadaşlar. Ondan sonra bu işlemi de tamamladık. Burada satış fiyatlarımız var. Alış fiyatları yok. İsterseniz siz alışlar için de bir sütun buraya ekleyebilirsiniz. Mesela bir sütun daha ekleyelim arkadaşlar. Alış fiyatı yapalım bunu da. Şunu silelim. Şu tarafa ekleyelim. Ekledik. Burası da alış fiyatı olsun. Tabi alış fiyatları hep değişik değişik olacaktır. Ama biz sabit bir tane girelim arkadaşlar. 10 TL olsun atıyorum. Bunu aşağı kadar çekelim. Hepsi 10 TL'den gelmiş olsun veya sıfırdan gelmiş olsun. Siz nasıl istiyorsanız veya gerçek fiyatlarını da yazabilirsiniz. Bunu koymanıza da gerek yok. Ben sadece göstermek açısından yapıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi 10 TL olarak geldi. Şimdi arkadaşlar buradaki işlemimizi tamamladık. Şunu böyle daraltalım. Şu tarafa doğru kaydıralım.
Şimdi dediğimiz gibi şu ürün stok kodları olacak. Şunlar barkod numarası olacak. Bu grup isimleri olacak ürünlerin. Bunu kullanmayacağız. Bunu kullanmayacağız. Sadece şu bölümü kullanacağız ve alış fiyatıyla satış fiyatını kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini düzenledik. Aşağıya kadar iniyor. 1211 tane ürünümüz var şu anda. Yukarı çıktık. Şimdi bu sayfayı kaydedelim arkadaşlar. Masaüstü şuraya kaydedelim. Ne diyelim? Deneme 33 olsun arkadaşlar. Bunu da kaydettik. Şimdi şöyle bir bunu kapatalım. Tilda'ya gelelim arkadaşlar. Tilda'nın stok bölümüne geldik. Diğer işlemler sekmesine tıklıyoruz. Excel'den stok listesi al diyoruz arkadaşlar. Hemen şu neredeydi bizim klasörümüz? Şuydu. Tilda klasör 3. Deneme 33. Burada az önce kaydettiğimiz ürün stok grupları mevcuttu. Stoklar mevcuttu. Aç dedik. Gördüğünüz gibi bütün listeyi karşımıza getirdi arkadaşlar. Şimdi işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün ürünler karşımıza geldi. Gördüğünüz gibi 1000 küsür ürünümüz vardı. Hepsi geldi. Şuradan diyoruz ki ileri diyoruz arkadaşlar. Şimdi burası aktarım listemiz. Buradan neyi aktaracaksın diyor bize, soruyor Tilda. Hani demiştik ya şunlar stok kodları. Onun için ne yapıyoruz? Şu sütun seçiliyken şurada nerede bakalım? Ürün kodları. Gördüğünüz gibi ürün kodları burada. Ürün kodlarına tıklıyoruz. Ve bütün ürün kodlarını buraya getirdi arkadaşlar. Ondan sonra şuna da barkod demiştik arkadaşlar. Hemen şuradan ürün barkodları. Buna da tıklıyoruz. Barkodlar da buraya geldi arkadaşlar. Bu da gruplar da arkadaşlar. Gruplar sütununa tıklıyoruz. Ürün grupları. Gördüğünüz gibi gruplar da buraya geldi. Şimdi şunu kullanmayacaktık. Burada model filan yazıyordu. Modeliydi. Bu sütunu kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu da kullanmayacağız. Ürün stokları. Çünkü burada birleştirmeyi yapmıştık. Onun için şu sütunu kullanacağız. Yanında modeli de yazsın diyerekten. Ürün adlarına tıklıyoruz. Ve ürün adları da buraya geldi. Bu da alış fiyatımızdı. Bakalım alış fiyatına da tıklıyoruz. Alış fiyatımız da buraya geldi. Bunlar da satış fiyatlarımızdı arkadaşlar. Ürün satış fiyatları da buraya geldi arkadaşlar. Şimdi ürün miktarlarını Eklemedik. Onu dilerseniz eklersiniz. Ondan sonra ürün birimleri adet mi, şey mi, kilogram mı, onu dilerseniz daha sonradan da ekleyebilirsiniz. Veya en başta da ekleyebilirdiniz arkadaşlar. Biz eklemedik, atladık onları. Şimdi bu işlem için devam tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Listedeki ürünlerin kayıtlı olup olmadığı kontrol edilecek. Lütfen bekleyiniz diyor. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi ürünler buraya geldi. Kontrolünü yaptı. Hemen bakalım şimdi arkadaşlar. Bir hata kontrolü yaptıralım. Bastık. Gördüğünüz gibi hepsinde hata var arkadaşlar. Neden? Çünkü KDV oranlarını girmemişiz. KDV alış dahil mi onu belirtmemişiz. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt şuradan başlayalım. Toplu birim gir. İlk önce birime tıklayalım. Bunlar adet. Birimlerin ismi şeyi adet olsun. OK dedik ve adetleri getirdi arkadaşlar bize. Ondan sonra toplu KDV gir. KDV oranı 18. Bunu da seçiyoruz. KDV oranını 18 olarak getirdi bize. Diyor ki KDV fiyatına alış alış fiyatına KDV dahil mi diyor. Bunu buradan tıkladığımızda KDV dahil. Bir daha tıklarsak KDV hariç olarak bize getiriyor. KDV dahil olsun arkadaşlar. Satış fiyatına KDV dahil mi diye soruyor. KDV dahil olarak bunu da seçelim. Tekrar bir hata kontrolü yaptıralım. Bakalım şimdi bize hata verecek mi? Gördüğünüz gibi buradaki bütün hatalar kalktı arkadaşlar. Bir bakalım aşağı doğru inelim. Herhangi bir başka bir sıkıntı var mı? Herhangi bir başka bir sıkıntı gözükmemekte arkadaşlar. Şimdi bu işlemler bu kadar. Devam edelim. Kaydet diyelim arkadaşlar. Listedeki ürünler stok bölümüne kaydedilecektir. Devam edilsin mi diyor. Evet dedik arkadaşlar. Bekliyoruz şimdi. İşlem tamamlandı. 1211 ürün aktarıldı. Tamam dedik. Gördüğünüz gibi bütün ürünler şu anda Tilda 2021 programının içine aktarıldı. Herhangi bir zorluk yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aktarımı gerçekten de kolay. Başka bir işlem de yapmanıza gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi burada da 1211 tane stok gözüküyor. Hemen şöyle bakalım. Parakende bölümüne girelim. Mesela şuradan F7'yi seçelim. Gördüğünüz gibi stoklar burada. Artık satışa hazır. Satış fiyatları gelmiş. Her şey gelmiş. Gördüğünüz gibi burada. Bakalım stok modelleri, kodları yanına gelmiş mi? Bütün kodlarda, ürün modelleri de yanına gelmiş. Gördüğünüz gibi gruplarda yazdığımız gruplar gelmiş. Barkod numaraları gelmiş. Adetler, satış fiyatı, vergi oranı, alış fiyatı ve stok kodu. Bütün hepsi gördüğünüz gibi gelmiş. Şuraya tıkladığımızda da eklediğimiz az önceki grupları görebilirsiniz. Mesela prostat grubu seçtiğimizde prostat gruplarındaki ürünleri karşımıza çıkarıyor.
Veya mil grubunu seçtiğimizde mil grubunda olan ürünleri karşımıza çıkarıyor. Arkadaşlar, Excel'den stok aktarma işlemi bu kadar basittir, kolaydır. Eğer elinizde Excel'de bulunan ürünleriniz varsa veya firmadan istediğiniz ürünler varsa Excel olarak direkt bizim gösterdiğimiz şekilde aktarımı sağlayabilirsiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederiz.